Herkes biliyor ki bugün koronavirüs nedeniyle çocuklara sokağa çıkma yasağı 4 saat boyunca bitti. Biz de bugün babam ve ailemle birlikte gelinciklerin içinde oturuyoruz kendimize.
Bugün 4 saat iznimiz var. Koronavirüs nedeniyle biz de çıkamıyoruz. Biz ailemizle birlikte gelincik tarlasına geldik. Ailemizle vakit geçirdiğimiz için çok mutluyuz. Koronavirüs nedeniyle biz dışarı çıkamıyorduk. 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı olduğu için. Ama biz şimdi çarşamba günü 4 saat iznimiz olduğu için biz de çiçek tarlasına geldik ve burada fotoğraf çekip çok eğleniyoruz. Futbol oynayamıyorduk. Onu da inşallah yapacağız.